Bir nokta geldi, askerliğe gittiğim noktada oldu bu da. altı ayda yirmi dört tane gastronomi ve işte mikro kültürle alakalı kitap okudum. O altı ay bana çok iyi geldi ve döndüğümde dedim ki yahu ben katalog dağıtmaya, lojistikle uğraşmaya devam mı edeceğim yoksa gerçekten hayat amacım olarak göreceğim bir işe mi atılacağım dediğim noktada yapacaksam çok iyi yapacağım bu işi deyip çok ciddi saldırdım. O motivasyonla girdiğiniz hiçbir şeyde yenilme şansınız olduğuna inanmıyorum. Merhaba, ben Usla Akademi Şefi Cenk Akkaya. Mesleğe iki bin on bir yılında İstanbul'da başladım. Farklı restoranlarda deneyim kazandıktan sonra Usla Akademi'de önce eğitmen şeflik, restoran şefliği gibi konularda yer aldıktan sonra akademi şefliğine kadar yükseldim. Şu anda Kanyon'da bulunan yeni kampüsümüzde öğrencilerimizi kucaklıyoruz. Bir restoran barımız mevcut, bir pastanemiz, bir kafemiz, bir çikolata atölyemiz ve alışveriş alanımız mevcut. Bunun dışında profesyonel sınıflar ve workshop sınıfımız mevcut. Kendime dair hatırladığım en eski anılar hep mutfaktaydı. Ya babam yemek yapardı, ya annem yemek yapardı, ya dedemle beraber kurabiye yapardık. Annem babam çok sabahın köründe işe gidip gecenin köründe geldikleri için hem yemek yemeyi de sevdiğim için bir şekilde yemek yapmaya başladım. İlk yaptığım yemekler beş altı yaşlarındadır. O zamandan itibaren de düzenli olarak yemek yapan, arkadaşlarını ağırlayan bir çocuk oldum. Sonrasında bambaşka bir kariyere atıldım. İki ayrı üniversite okudum. Daha ziyade finans ve işletme tarafında oldum. Ama bir nokta geldi ki o kırılma noktasını yaşayıp benim mutfakta olmam lazım dedim ve sonrasında profesyonel eğitim alıp işi gücü bırakıp mutfağa girdim. Şimdi ben o kırılma noktasını yaşayıp da aşçı olmaya karar verdiğimde ne yapayım dedim. Bu arada çok çok genç yaşlara başlamadım. otuzların başında bu işe giriştim. Ben bu işi kısa yoldan nasıl yaparım? Hemen bir aşçılık okuluna gitmem lazım dedim. Aşçılık okuluna gittim ama ders dışında da sürekli orada zaman geçirdim ki şu anda öğrencilerimize verdiğimiz en büyük tavsiyelerden biri o. Çocuklar burada kalın, burada bir sürü operasyon var. Bu operasyonlarda asistanlık yapın ve kendinizi daha fazla ileriye taşıyın, yukarıya taşıyın diyoruz. Bunun çok fazla faydasını gördüm ve sonrasında Mikla'da staja başladım. Mikla bizim milli gururlarımızdan biri, as bayrakları as. Orada güzel bir staj dönemi geçirdim. Hatta stajdan sonra bir ay daha kalmamı istediler. Stajın ortasında ilk iş teklifimi aldım ve oradan Lavanda'ya gittim. Ondan sonra macera başladı. O dönemde daha taze evliydim ve yurt dışına gitmem gerektiğini düşünüyordum. Çünkü mutlaka farklı kültürlerle bir şekilde bu mesleği eşleştirmeniz gerekiyor. Çok fazla şey öğreniyorsunuz. Ürün bazında, kültürel anlamda, reçete bazında, teknik anlamda bir sürü farklı getirisi oluyor. Dediler ki Meksika'da bir restoran açacağız. Karayipler'de, deniz kenarında, ormanın içinde. Allah dedim. altı gün içerisinde Meksika'daydım. Saçma sapan eşimi meşimi bırakıp fırladım gittim.
O bir buçuk ay sonra gelebildi. Klasik bir Türk mutfağı istediler. Okey, harika. Elimde koca bir reçete kitabı var. Gittim, alışverişimi yaptım pazardan, mutfağa girdim. Reçete kitapçığını açtım. İlk reçeteyi yaptım. Hop, patladı. İkinciyi yaptım, patladı. Çünkü başka bir ülkeye gittiğinizde unundan şekerine, domatesinden soğanına kadar her şey tamamen farklı. Benim de sevdiğim şey yapmaya başladım. Reçete kitabını çantama geri koydum ve hislerimle, kafamdaki o lezzet algısıyla, o hafızayla çalışmaya başladım. Amerika'dan, Kanada'dan bir sürü Türk yemeğe geldi ve dediler ki Türkiye'de bile biz böylesini yemedik. Böyle bir şey çıktı çünkü iyi ürün, güzel bir bakış, güzel bir doğa vesaire. Bunların hepsi birleştiği noktada doğru ve güzel bir yemek çıkartabiliyorsunuz. İşin içindeki hissiyat mevzusu sanırım son derece önemli. Mutfağımız ne dersek Usla'da eklektik mutfak ya da global mutfak diyebiliriz. Dünya mutfağı diyemeyiz çünkü dünya mutfağı dediğiniz zaman çok böyle klasikleşmiş reçeteler söz konusu oluyor ama biz bunu yapmıyoruz. Biz ürün bazlı çalışıyoruz. Patlıcan zamanında patlıcan çalışıyoruz ama bunu çalışırken farklı ülkelerden tekniklerle işliyoruz ve farklı ülkelerin ürünlerini kullanarak, kendi ürünlerimizi kullanarak tamamen eşsiz bir tabak, bir reçete yaratıyoruz. Genel hareket alanımız bu şekilde. Bugün de sizlere mantı yapacağız ama klasik mantının çok dışında bir mantı yapıyor olacağız. Tabağın tabanında klorofil yoğurt dediğimiz yeşil ürünlerle hazırlanmış bir sos ve altında konfi sarımsakla birleşmiş bir yoğurt var, kendi yapımımız olan. Üstünde Gümüşhane yöresinden ve çevre yörelerden olan siron mantı var. Onu da kendimiz yapıyoruz ve onu da domatesle birleştirerek çalışıyoruz. Onun üzerinde bir Fransız tekniğiyle pişmiş olan dana yanak var. Üzerinde klasik olarak işte pul biberdir, tereyağıdır böyle bir sos yok. Onun haricinde benim Meksika'da çok sevdiğim ve defalarca yaptığım salsa maça diye acı bir sosumuz var ve otlar var. Son derece canlı. Ağzım sulandı. <laughs> Son derece canlı ve eğlenceli bir mantı tabağı yaratmak istedik. Yemeğe bakışımız genel olarak bu. Yenilikçi olmalı, canlı olmalı, köklerinden beslenmeli ama bir noktada geleceğe bakmalı ve bunu üreten, canlandıran insanları da bir şekilde zihnen de beslemeli ve kalben de beslemeli. Öğrencilerimize de bir dünya görüşünü aktarmalı diye düşünüyoruz. Umarım siz de keyif alırsınız. Sektörün geldiği yer konusunda çok mutluyum ve daha da umutluyum eskiye göre. Çünkü ben dediğim gibi altı yaşından beri yemek yapan bir insanım ve lise çağına geldiğimde dedim ki ben aşçılık okuyacağım. Annem, babam, bütün ne kadar akrabam varsa deli misin bu ülkede aşçı mı olunur demişti. Tamamen farklı bir ortamla karşılaşıyoruz. Artık insanlar gerçekten mutfakta yer alıp gayet medeni bir ortamda çalışıp hayallerini gerçekleştirebiliyorlar. Mutfaklar artık çok daha insani koşullarda ve daha medeni bir ortam var. Eğer ki mutfağa bir ilginiz varsa Bunu gerçekten değerlendirmenizi isterim. Bambaşka bir kariyeriniz, işiniz, gücünüz, eğitiminiz olabilir. Ben de çok basit örneklerinden biriyim. Alakasız bir kariyer, alakasız okullar okudum ama bir noktada o içimdeki bu işi yapmalıyım itisini söndüremediğim için girdim ve şu anda hayatımda aldığım en iyi karar olduğunu söyleyebilirim. O yüzden sizleri de buraya bekliyoruz.